Nerede?
Ayşegül.
Nerede?
Sabah işi vardı, çıktı, ne oldu?
Manyak mı o ya? Gerizekalı mı? Çınar'ı ihbar etmek nedir? Bana bak. Hemen. Bugün buradan toplanıp gidiyorsunuz. Yoksa şimdi Çınar'a gidip her şeyi anlatacağım.
Ayşegül bak. Anlamıyorsun. Bizim görevimiz çok önemli.
Umurumda değil göreviniz.
Tamam.
Umurumda değil. Adam iki sene sonra çıktı geldi. Tamam. İyi ki yaşıyor, iyi ki geldi. Ama ben onunla aynı evin içinde neler çekiyorum biliyor musun sen? Affetmek istiyorum. Unutmak istiyorum. Ama olmuyor, çok geç. İki sene be. İki sene ben neler yaşadım bilmiyorsun sen, görmedin.
Sen de onu görmedin.
Kötü müydü o da?
Ayşegül, Poyraz'ın yaşadığı acıyla herhalde koca bir mahalle ölür.
Nasıl?
Tehdit etti bizim başkan var bir tane. Ayşegül ararsan onu öldürürüz dedi. Adam da ne yapsın? Bence sana kavuşmak için bu kadar acıya dayandı.
Ne oldu ona?
Orta Doğu'da bir görevdeydi. Yakalandı. İki ay haber alamadık. İşkencedeydi. Bir gün sana kavuşacağını bu kadar kafaya takmasa bu adam ölürdü Ayşegül. Senin için yaşamış belli. Gerçekten uzaktan baksan dayanamaz dersin, çözülür dersin ama bulduğumuzda bir deri bir kemikti bu adam. Günlerce aç susuz kaldı, elektrik verdiler. Yoksa nasıl dayansın? Tamam. Tamam Ayşegül bak ya, ya bu adam seni her şeyden çok seviyor. Hala öyle. Yıkıldı ya adam. Bir gün kavuşacağınızı sanıyordu. Yine birlikte olacağınızı sanıyordu. Senin için yaşamış.
Senin için dayanmış. Tamam. Tamam Ayşegül. Çok seviyor hala seni. Manyak gibi seviyor bu adam. Tamam. Tamam Ayşegül.